Milyonlarca kardeşimiz üniversite sınavına girecek ve oldukça stresliler doğal olarak. Bu konuşmayı yapalım, bu videoyu çekelim dedik. Dertleşelim. Belki kardeşlerimizin içine bir su serpebiliriz. Sadece sınav endişesi yaşayan kardeşlerimize iyi gelecek bir konuşma değil. Hani iş endişesi yaşayan, yani gelecek endişesi yaşayan, çok sevdiği bir işe girmek için mülakata hazırlanan ve bu stresi yaşayan, terfi stresi yaşayan, yani bu hayatta ne stres yaşıyorsa tüm stres yaşayanlara iyi gelecek bir konuşma olacak. Vereceğimiz, söyleyeceğimiz taktikler uygulanmış, tasdiklenmiş, gerçekten hani yüzde doksan dokuz nokta dokuz işe yarayan taktikler. Birçok defa sınava hazırlanan, çok stres, çok endişe içinde olan kardeşlerimize konuştuğumuzda konuşmanın sonunda çok rahatladım, tüm streslerimden, tüm endişelerimden kurtuldum dediklerini de bizzat biliyoruz. Gelin bu strese, bu endişelere bir son verelim. Bunun için de dertleşelim ve dertleşme esnasında söyleyeceğimiz birkaç taktik var. Onları uygulayalım ve kurtulalım. Biliyorum hayatın dönüm noktası olarak görüyorsun gireceğin sınavı. Bu gayet normal. Çünkü etrafımızdaki oluşturulan algıdan dolayı sınav hayatımızın dönüm noktası. İyi geçerse her şey mükemmel gidecek, kötü geçerse her şey kötü gidecek algısı oluşturuldu. Kesinlikle doğru değil. Bak bu stres ortaokullara kadar inmiş durumda. Yani dördüncü, beşinci sınıfa giden kardeşlerimizde bu stres, bu endişe başlıyor. Yani hayata stresle, endişeyle başlatıyoruz kardeşlerimizi. Bizim dönemimizde de vardı. Bu hala maalesef devam ediyor. Hayatın dönüm noktası değil bu sınavlar. Evet, tabii ki hayatına etkisi var mı? Var. Ama olmazsa olmazı değil. Bunu boş bilgilerle söylemiyorum. Çok büyük tecrübelerle söylüyorum. Bakın on yıldır hem işim gereği hem de işte yüzlerce kişiyle toplanıp değil mi söyleşiler yaptığımızdan, sohbetler yaptığımızdan dolayı, çektiğimiz videolardan dolayı binlerce kişiyle görüşüyoruz. Yani bir ayda hala bak bir ayda bine yakın kardeşimizle iletişim halindeyim yani. Dolayısıyla çok farklı kişilerle görüşüyorum. Çok farklı insanlarla konuşuyorum. Yaşı büyük olsun, küçük olsun, çok büyük başarılara sahip olsun, çok düşük başarılara sahip olsun fark etmez. Çok farklı insan hayatlarını biliyorum ve onlardan aldığım izlenimlerle söylüyorum. Kardeşim gireceğin sınav veya ilerleyen zamanlarda batıracağın iş senin hayatında olmazsa olmaz şeyler değil. Yani geri dönüşü olmayan şeyler değil. Bu korkuyu bize verenler maalesef bunu bilmiyorlar. Kazansan da her şey istediğin gibi gidemeyebilir. Çünkü biliyorum, kazanıp dereceyle birinci, ikinci sırayla beraber aynı sınıfta okuyup da ben sondan ikinci girmiştim bölümüme. Zor girmiştim. dört yılda çalışmamla, çabalamamla o ilk sıralarda girenlerin çok fazla önüne geçmiştim. Mesele iyi puan almak, çok iyi üniversite okumak değil ki. Bitmiyor yani. Mesele sadece bu değil. O anlamda söylüyorum. Bu önemli. Sadece bu değil. Hani kazandım bitti. Hayır, kazandım başlıyor. Yani kazandın, e çok iyi bir üniversite hayatı geçirmen lazım. Çalışman lazım, tatillerini değerlendirmen lazım. Arkadaşların tatil yaparken sen bir şeyler yapmak istiyorsan çabalaman lazım. E, üniversite bittikten sonra iş olanağı, Emekli olana kadar terfi. Ya bu iş sadece sınavla bitmiyor. Onu demek istiyorum. O yüzden şu korkudan bir kurtulmak gerekiyor. Bana yıllar önce bir büyüğüm demişti. Ya insanlar genellikle okuduğu mesleği yapmıyor. Yani sen de muhtemelen okuduğun mesleği yapmayacaksın demişti. Bana garip gelmişti. Gerçekten de öyle oldu yani. Okuduğum mesleği yapmıyorum. Halbuki çok başarılıydım o alanda da. Ama Allah çok daha güzel bir kapı açtı. Ve onu değerlendirdim ve çevreme baktığımda öyle. O yüzden çok fazla stres yaptın, korku yaptın ve zar zor girdiğin bölümün belki mesleğini yapmayacaksın. Bir bakmışsın Allah çok farklı bir kapı açacak. Kötü bir üniversiteye gitsen bile çok farklı bir kapı açacak ve o kapıdan gireceksin. Şunu çok iyi biliyorum. Üniversite mezunu olan arkadaşlarım evet girip bir işte hayata tutunmaya çalışırken üniversiteye gidemeyen daha lise terk arkadaşlarım şirket kurup çok büyük paralar kazandığını biliyorum. O yüzden hani iyi bir hayat seviyesi iyi bir üniversiteden geçer kesinlikle gibi bir ibare yok. Bir kere bunu bilip bir rahatlamak lazım. Çünkü stres yapıldığı an sınavın kazanması veya herhangi bir olayda başarılı olma ihtimalin oldukça aza düşüyor. Ben hiç stres yapmadım çünkü benim okula pek aram yoktu. Dolayısıyla ailem benden çok fazla bir şey beklemiyordu haklı olarak. Ya okula zor gidiyorum. Kafama göre gitmiyorum. Ben bugün gitmeyeceğim diyorum, yatıyorum. Böyle bir üniversite hayatı. Futbol oynuyordum çünkü her şeyim benim toptu yani. E son sene sakatlanınca beş altı ay yedi ay kala çalışmaya başladım ve gerçekten sıfır derecesindeyim. Çünkü lisede top oynayarak hep sınıfı geçtim. Hocalar geçirdi. Devamsızlıktan geçtim vesaire. Son altı yedi ay kala çalıştım ama sıfır stres. Benden çok daha zeki, çok daha çalışan arkadaşlarım vardı. Stres yapmalarından dolayı kazanamadılar. dört yüz puan alacak seviyede biri stres yaptığında üç yüz yirmi üç yüz otuz bantlarına düşebilirken benim maksimum puan seviyem üç yüz elli ise e, sıfır stresle üç yüz elli yapabiliyordum ki gerçekten birinci ve ikinci sınavda kendime göre iyi puanlar aldım ve girdim. Şimdi ikinci bir basamak da şu. Neyin hayır neyin şer olduğunu biz bilmiyoruz. Hayallerini kurduğu üniversiteyi ilk senede kazanıp ailesiyle, kendisiyle, etrafıyla çok mutlu olup o üniversiteye gittikten sonra hayatının berbat olduğu kişileri bilmenizi istiyorum. Yani hayır görünenin arkasında şer olduğunu bilin. Ya da şer gördüğünün arkasında hayır olduğunu da bilin. Bir örnek söyleyeyim. Benden çok daha çalışan, çok daha azimli bir arkadaşım ilk sene kazanamadı. Çok da üzüldü. İkinci sene gitmek istediği bölümdeki en iyi üniversiteyi kazandı. Ve üniversiteyle birlikte kalmış olduğu kurum gerçekten belki de hayalini kuramadığı bir kurumdu. Çünkü çok iyi bir üniversiteye girince kaldığı ortam, beraber çalıştığı kişilerin başarısı, kalitesi de değişti. Ve gerçekten onun için muazzam hayır oldu. Ama ilk sene kazanamadı. Demek ki bunda vardı bir hayır. Çünkü biz geleceği göremiyoruz, geleceği bilemiyoruz ama Allah geleceği biliyor, geçmişi biliyor. Tüm zamanlara hakim. Bizim için neyin hayır, neyin şer olduğunu Allah biliyor. Şimdi sen çalışıyorsun, çabalıyorsun. Bunu yapmak zorundayız. Gerisini Allah'a bırakıyorsun. Bu tevekkül oluyor. Konuşacağız zaten bunu. Gerisini Allah'a bıraktığında Allah'ım ben elimden geleni yaptım. Neticeyi sana bırakıyorum. Sen neyin hayır neyin şer olduğunu biliyorsun. Benim hakkımda hayırlısı neyse onu nasip et demiş oluyorsun lisan haline. Kazandın, inşallah senin için hayır olacak. Tabii sonraki hayatına iradenle iman üzerine sabit tutarsan. Kaybettin, tevekkülün verdiği rahatlıkla yine hayırlısı deyip geçebiliyorsun. Bu imanın kuvvetine göre hadiselerin saldırmasından kurtulabiliyorsun. Sendeki imanın kuvvetiyle başına gelen olumsuzluklara demek ki hayırlısı böyleymiş diye bakabiliyorsun. Bir örnek vereyim. Direkt kendime örnek vereyim. Ben sözelde sekiz bin dört yüzüncü olmuştum ve tercihleri yapmaya başlamıştım. altı tercih yaptım çünkü puanım sıralamam iyi olduğu için istediğim bölümlere rahat girebiliyorum. altıncı tercihim sınava girdiğim senenin bir sene öncesinde on altı binden almış. Bakın sekiz binlerdeyim. on altı binlik yeri hani emniyet olsun diye yazıyorum. Olurdan ilk beşine giremezsem altıya zaten elimi kolumu sallaya sallaya girerim düşüncesindeyim. İki katı fark var arada. Yani sekiz bininciyim, on altı bine çok rahat girerim değil mi? O sene formasyon denen bir sistem kalkıyor. Formasyon öğretmenleri ilgilendiren bir bölüm. Hani sözelde hem reklamcılıkta iletişim fakültesi var, öğretmenlik bölümü var vesaire. Öğretmen bölümü yazan yüz binlerce öğrenci formasyon kalktı diye iletişim fakültesine yönleniyorlar ve benim yazmış olduğum yerleri yazıyorlar. Ve ben sekiz bin küsürlerdeyken on altı binlik İstanbul Üniversitesi'ne radyo, sinema, televizyon bölümüne giremiyorum. Öğretmenliği seçmeyenler orayı seçiyor. Şok oluyorum. yedinci sıraya da yazmak için İzmir yazmışım, Ege Üniversitesi. Ama giderim gibi hiçbir şey aklımın ucundan geçmiyor çünkü gitmek istemiyorum. Çünkü İstanbul'u çok seviyorum. Arkadaşlarım, dostlarım, ailem, herkes burada. Kesinlikle ben şehir dışına gitmek istemiyorum. Neden yazdın diye sorarsan artistik olsun diye yazdım. Ben arkadaşlarla konuşurken bak yedinci sıraya da ben İzmir yazdım. Çünkü gençlerin hemen hemen hepsi ya İzmir ya Eskişehir hani gitmek ister ya. Ben de hani tercihimin en son sırasına koydum diye hava atacağım sözde. Bir baktım bir sonuçlar açıklandı. Ege Üniversitesi. Ama nasıl üzgünüm. Hani iki sene üç sene ağlayarak git. Benim için çok kötüydü. Şimdi şer mi? Görünüşte şer. Ama ne oldu biliyor musunuz? Üçüncü senemde hayatımı değiştiren Risale-i Nur eserleriyle tanıştım. Ve çok samimi dostlar edinmeye başladım. Bakın hala aradan seneler geçti. Ben bu dostlarımla bir gün bile ayrı kalmadım neredeyse. Her gün beraberim. Beraber koşturuyoruz, beraber çalışıyoruz, beraber bir yerlere gidiyoruz, beraber takılıyoruz, beraber sırtımızı kolluyoruz, iman hakikatleri okuyoruz, bir şeyler anlatıyoruz. İşimiz, gücümüz, maneviyatımız, hem dünyevi hem uhrevi hayatımız hep birlikte. Ben bu dostları dünyanın en iyi üniversitelerine, en iyi bölümlerine değişmem. E şu an bakıyorum hayatıma, iyi ki İstanbul'u kazanamamışım diyorum. Yani şer gördüğümüz bakın nasıl hayır oldu. Şu soruyu soruyorum bazen, size de sormak istiyorum. Yıllar önce ağlayarak istediğin, dua ettiğin şeylere şimdi iyi ki olmamış dediğin oldu mu diyorum. Herkes evet oldu diyor. Yıllar önce çok istediğim şeyler olmuştu. Olmadı, Allah nasip etmedi. Şimdi diyorum ki Allah'ım iyi ki nasip etmemişsin. İşte bakın mesele bu. İlle de o üniversite, ille onu kazanmam lazım, ille bu sene kazanmam lazım dediğim meselede kazanamadığında ya onda bir hayır var. Bunu bil. Allah senin için hayırlı olanı sana saklıyor. Burada tevekkül etmek zorundasın, zorundayız. Tevekkül etmezsek, sabır kuvvetimizi dağıtırsak karşımıza çıkan en ufak engelde yıkılırız. Sınav stresi, yarın iş stresi, yarın terfi stresi, yarın evlilik, sağlık, hastalık stresi derken bu hayat bizi zehir olur. Şimdi birkaç yer okumak istiyorum. Birkaç taktik. Ben dahil olmak üzere binlerce, belki de milyonlarca insanın hayatını değiştiren, şer bile gelse, istemediği şeyler bile başına gelse huzur ve mutlulukla onu karşılayan muazzam taktikleri okuyacağım. Bu yerleri okuduktan sonra benim hayatım değişti. Hayatım iki kısma ayırıyorum. Bu yerleri okumadan, bilmeden önceki Volkan, okuduktan, bildikten sonraki Volkan. Çok stresli bir insan, çok endişeli olan bir insanım aslında ben. Öyleydim yani. Üniversiteye gittiğimde her gün saatlerce ders çalışıyordum. Üniversitede bu kadar ders çalışılmaz yani.
Son iki üç hafta bir ay kala ders çalışılır. Genelde öyledir. Ve geçersin. Ben stresten, endişeden ya kalırsam diye çalıştığım yerlere saatlerce yine çalışıyordum. Bakın bu vesvese, bu endişe, bu stres. İşte her sene birinci seneyi çok iyi bitiriyorum. İkinci sene yine öyle. Zehir ettim kendimi yıllarımı. Bir kursa gidiyorum. Kursu da kendime zehir ettim. Ya öğrenemezsem, ya öğrenemezsem, ya dili öğrenemezsem vesaire. Ne oldu? Hayatım mahvoldu. Ama bu hakikatleri öğrendikten sonra, sabır kuvvetimi dağıtmadıktan sonra, stres yapmadıktan, endişe etmedikten sonra, tevekkül ettikten sonra gerçekten huzura kavuştum. Başarılarım da arttı. Çünkü stres insanı daha da fazla aşağı çekiyor. Şimdi tek tek o yerleri okuyacağım. Peş peş okuyacağım. Çok çok güzel yerler. Alalım, uygulayalım. Bakın nasıl stresten, endişeden kurtuluyoruz ve bizim için olmazsa olmaz bunu yapamazsam mahvolurum dediğimiz şeyler ya bu, bu çok basit şeylermiş ya. Büyütecek şeyler değilmiş demeyi nasıl öğreniyoruz? Şimdi bu yerde okuduktan sonra inşallah göreceğiz. Maddi musibetleri büyük gördükçe büyür, küçük gördükçe küçülür. Herkes maddi musibetini alsın, gelsin. Neymiş? Büyük gördükçe büyüyormuş, küçük gördükçe de küçülüyormuş. Mesela gecelerde insanın gözüne bir hayal ilişir. Ona ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet önem vermezse kaybolur. Hücum eden arılara iliştikçe fazla tehaccüm göstermeleri, daha da fazla saldırmaları, layıkat kaldıkça dağılmaları gibi maddi musibetlere de büyük nazarla, büyük bir gözle, ehemmiyette baktıkça büyür. Merak vasıtasıyla o musibet cesetten geçerek kalpte kökleşir. Manevi musibeti dahi netice verir, ona istinat eder, devam eder. Şimdi bu haldeyiz. Stres yapan kardeşlerimiz bak bu halde. Maddi manevi musibetin içinde. Çözüm. Ne vakit o merakı, endişeni, stresini, kazaya rıza, Allah'ın başımıza getirdiği şeyleri rıza göstererek ve tevekkül vasıtasıyla izale etse bir ağacın kökü kesilmesi gibi maddi musibet hafifleşe hafifleşe kökü kesilmiş ağaç gibi kurur gider. Stres, endişe, merak bizim sıkıntılarımızı ikiye katlıyormuş. Daha da kötü bir hale getiriyormuş. Çözümü neymiş? Kazaya rıza ve tevekkül. Başımıza gelen hadiselere razı olmak. Nereden geldi o hadise? Allah'tan. Tamam. Bir de tevekkül. Şimdi tevekkül kısmına geçeceğiz. Çok oldukça önemli bir mesele. Bediüzzaman Hazretleri tevekkülü muazzam bir şekilde anlatıyor. Bunu uyguladığımızda hayatımızın her alanında rahatlayacağımızı göreceğiz. Peki tevekkül neymiş bakalım. İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Ve imanın kuvvetine göre hadisatın, hadiselerin tazdikatından, saldırmasından kurtulabilir. Tevekkeltu alallah der, sefine-i hayatta, kemale emniyette hadisatın, hadiselerin dağlar vari dalgaları içinde seyran eder. Bütün ağırlıklarını, kadir-i mutlakını, Allah'ın yed-i kudretini emanet eder. Rahatla dünyadan geçer, berzahta istirahat eder. Rahatla dünyadan geçmemize vesile olacak bir şey okuyoruz. Sonra saadet-i ebediyeye girmek için cennete uçabilir. Yoksa tevekkül etmezse dünyanın ağırlıkları uçmasına değil, belki esfel-i safiline çeker. Demek iman tevhidi, tevhid teslimi, Allah teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül etmeyi, tevekkül Saadeti daireni. İki cihan hem bu dünyada hem ahiretteki saadeti iktiza eder. Fakat yanlış anlama, tevekkül esbabı sebepleri bütün bütün reddetmek değildir. Belki esbabı sebepleri desti kudretin perdesi bilip riayet ederek, esbabı teşebbüs ise bir nevi duayı fiili telakki ederek müsebbebatı yalnız Cenab-ı Hak'tan istemek ve neticeleri ondan bilmek, Allah'tan bilmek ve ona minnettar olmaktan ibarettir. Tevekkül eden ve etmeyenin misalleri şu hikayeye benzer. Vaktiyle iki adam hem bellerine hem başlarına ağır yükler yüklenip büyük bir sefineye birer bilet alıp girdiler. Birisi girer girmez yükünü gemiye bırakıp üstüne oturup nezaret eder. Diğeri hem ahmak hem mağrur olduğundan yükünü yere bırakmıyor. Ona denildi: ağır yükünü gemiye bırakıp rahat et. O dedi: yok ben bırakmayacağım, belki zayi olur. Ben kuvvetliyim, malımı belimde ve başımda muhafaza edeceğim. Yine ona denildi: bizi ve sizi kaldıran şu emniyetli sefine-i sultaniye, şu güvenli sultanın gemisi daha kuvvetlidir. Daha ziyade iyi muhafaza eder. Belki başın döner yükün ile beraber denize düşersin. Hem gittikçe kuvvetten düşersin. Şu bükülmüş belin, şu akılsız başın gittikçe ağırlaşan şu yüklere takat getiremeyecek. Kaptan dahi eğer seni bu halde görse ya divanedir diye seni tard edecek ya haindir, gemimizi ittiham ediyor, bizimle istihza ediyor, hapsedilsin diye emredecektir. Hem herkese maskara olursun. Çünkü ehli dikkat nazarında zaafını gösteren tekebbürün ile, acizi gösteren gururun ile, riyayı ve zilleti gösteren tasannun yapmacıklığın ile kendini halka müthike yaptın, herkes sana gülüyor denildikten sonra o biçarenin aklı başına geldi, yükünü yere koydu, üstünde oturdu. Oh, Allah senden razı olsun, zahmetten, hapisten, maskaralıktan kurtuldum dedi. İşte ey tevekkülsüz insan, sen de bu adam gibi aklını başına al, tevekkül et. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisenin karşısında titremekten, hotfuruşluktan, maskaralıktan ve şekavet-i uhreviyeden ve tazyikat-ı dünyeviye hapsinden kurtulasın. Mükemmel bir örnek. Yani yükünü gemiye bırakan adam üstüne oturup rahat ediyor. Ama yükünü omzunda taşıyan adam rahat etmiyor. Yükünü omzunda taşıyan adam boşuna taşıyor. Bir de gemiyi ittiham ettiği için yani aman çalınır aman bir şey olur diye kaptandan da azar işitiyor. Boşuna stres çekiyor. Ama o da yükünü o emniyetli gemiyi bıraktığında rahat ediyor. E biz de böyleyiz. Yükümüzü omzumuza alıyoruz. Bak sınavın neticesi bizim elimizde olan bir şey değil. Tevekkül zaten sebeplere başvurup neticeyi Allah'a bırakmak ya. Tüm dünya beraber olalım. Senin sınavın için yırtalım kendimizi. Yine kazanıp kazanmamayı sana nasip edecek olan Allah. Yani çok iyi çalışırsın. Denemelerinde çok iyi yaparsın. Ama sınav esnasında bir stres basar, bir ter basar, bir baş ağrısı bir gelir, kazanamazsın. Veya tam tersi, orta çalışmışsındır. Sınavda da tam da böyle bildiğin konular gelir, iyi yaparsın. Dolayısıyla neticeyi Allah'a bıraktığımızda rahat ediyoruz. Bırakmadığında zaten yine senin elinde olan bir şey değil, neticeyi değiştiremiyorsun. Bir de Allah'ı itham etmiş oluyorsun.
Allah'ım ben sana güvenmiyorum demiş oluyor aslında insan lisanı haliyle. Ama tevekkül etse, bıraksa Allah, Allah daha güzelini, daha hayırlısını nasip edecek. Şimdi tevekkül ettiğimizde bütün streslerimiz ortadan kalkabilir. İşte de öyle, sınavda da öyle. Tevekkül ettin Allah, elinden geleni yaptın. Neticesini Allah'a bıraktın. Allah başına ne getirirse baş üstüne. Biliyorsun ki hayırdan. Bir önemli mesele de sabır kuvvetini dağıtmamak. Bunu da çok fazla yapıyoruz. Daha gelmeyen bir şey için şimdiden kendimizi yiyip bitiriyoruz. Sınava bir sene var. Bir sene o stresi yaşıyor kardeşimiz. Veya senin için çok önemli bir görüşme var altı ay sonra. altı ay kafayı yiyorsun, deliriyorsun. Bu çok yanlış. Bu da insanı mahveden sebeplerden bir tanesi. Bediüzzaman Hazretleri bununla ilgili çok muazzam bir yer ele alıyor. Diyor ki Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği sabır kuvvetini evham yoluna dağıtmazsa her musibete karşı kafi gelebilir, yeterli gelebilir. Gelecek günlerden bahsedecek. Bak, gelecek günler ise madem daha gelmemişler, içlerinde çekeceği hastalık veya musibeti şimdiden düşünüp sabırsızlık göstermek, şekva etmek ahmaklıktır. Yarın öbür gün aç olacağım, susuz olacağım diye bugün mütemadiyen su içmek, ekmek yemek ne kadar ahmakçasına bir divaneliktir. Öyle de gelecek günlerdeki şimdi adem olan musibet ve hastalıkları düşünüp şimdiden onlardan müteellim olmak, acı çekmek, sabırsızlık göstermek, hiçbir mecburiyet olmadan kendi kendine zulmetmek öyle bir belahettir ki hakkında şefkat ve merhamet liyakatını selbediyor. Bak, hakkında şefkat ve merhamete layık olmayı da kaldırıyormuş. Şimdi sabır kuvvetini gereksiz dağıtıyoruz. Şimdi ya iyi bir üniversite kazanamazsam bir sene daha nasıl hazırlanacağım? Ya dur, daha o belli değil. Daha yarın ne olacağı belli değil. Şimdiden bir ay sonrasını düşünme. Veya kötü üniversite kazanırsam dört sene ne yapacağım? Oraya gidersem nasıl olacak? Nasıl mezun olacağım? Daha yarın gelmeden, daha bir saat sonrası gelmeden dört beş sene sonra olmayan acıyı düşünüyor. Olmayan sıkıntıyı düşünüyor. Kendine acı veriyor. Bir hafta sonra aç olacağım diye şimdiden yemek yiyor muyuz? Yemiyoruz. Neden? Çünkü akıllı insanlarız. Böyle bir saçmalık yapmayız. Bu bundan daha saçma. Yani dört sene sonra, bir ay sonra, iki hafta sonra veya bir sene sonra başımıza gelebilecek ama şu an olmayan, belki de gelmeyecek. Kazanamayacağım diye stres yapıyorsun ya, belki kazanacaksın. E ne olacak bir sene stresin? Bir sene çektiğin acı ne olacak? Boşuna kendini mahvetmiş olacaksın. O yüzden sabır kuvvetini dağıtmamak gerekiyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bence en can alıcı nokta. Kardeşim, biz bu dünyaya okul, iş, ev, araba ekseninde dönelim diye gönderilmedik. Biz bunun için yaşamıyoruz. Ama maalesef etrafımızdaki çoğu insan iyi okul, iyi iş, memur ol, iyi araba, işte aman kiraya çıkma diye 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 bizim bu dünyaya ne için gönderildiğimizi bize unutturuyorlar. Ya asıl vazifemiz bu değil. Hayvandan daha aşağı yaşamış oluyoruz. Hani iyi bir okul okumayacak mıyız? Okuyacağız. Bir Müslüman en iyisini yapacak. En iyisini yapmak için çabalayacak. İyi okul, iyi iş değil mi? İyi başarılar. Yani Osmanlı zamanına baktığında hemen hemen her alanda öncüyüz. Şu an bakıyorsun İHA'da SİHA'da öncüyüz. Nasıl? Beş vakit namazlı değil mi? O Bayraktar ailesi, Allah onlardan razı olsun. Hem dinli yaşıyorlar hem de İslam'a katkı sağlamak için çok büyük teklifleri elini tersi etip vatana, millete, İslam'a hizmet ediyorlar. Bak böyle işte. Osmanlı'da böyleydi. Her alanda hem Dinimizi yaşıyorduk hem de Allah'ın yaratmış olduğu sebeplere başvurup en iyisini yapmaya çalışıyorduk. Şimdi ne oldu biliyor musun? İslam unutuldu. Yani biz bu dünyaya niçin gönderildik? Ubudiyet, kulluk, Allah unutuldu. Sadece okul, iş, para eksenine döndü. Bakın böyle yaşıyorsak hayvandan daha aşağı yaşıyoruz demektir. Bu ne demek? Şöyle demektir. Hayvan ne yapıyor? Sabah kalkıyor, yemeğini yiyor, çalışıyor, ürüyor, çoğalıyor, uyuyor. İnsan aynı şey yapıyor. İşte uyanıyor, çalışıyor, kariyer yapıyor, okul, iş güç neyse. E, karnını doyuruyor, çoluk çocuk sahibi oluyor, uyuyor. E, hayvan ne yapıyorsa biz de onu yapıyoruz o zaman. Biz hayvan gibi yaşayalım diye gönderilmiş olsaydık insan olarak gönderilmezdik. Hani hayvanın katkı sağladığı kadar insanla katkı da sağlayamıyoruz. İnsanın bütün bulmuş olduğu buluşları çıkar, yine yaşarsın. Gideriz de balık tutarız, değil mi? Ateş yakarız, çalılardan ev yapar, yine yaşarız. Bir arı birkaç ay bal yapmasın, İnsanlık yok oluyor. Bak bütün insanlar bir arı etmedi katkıda. Lezzette de öyle. Yani lezzette de hayvanın önüne geçemiyoruz. Aklımız var. Dünyanın en büyük lezzetinin içinde o anı yaşa. O lezzetin içindesin diyelim. Bir telefon geliyor, baban öldü. O lezzeti alabilir misin? Alamazsın ama hayvanda öyle bir akıl yok. Yani bir hafta önce babam öldü. Onun acısını yaşayayım. Şimdi bu güzel lezzetli yemeği yemeyeyim diye bir akıl yok onda. Ama bizde var. Yani insan ne hayvan kadar lezzet alabiliyor, ne hayvan kadar katkı sağlayabiliyor ama hayvan gibi yaşamaya çalışıyor. O yüzden bu algıdan çıkmamız lazım. Biz bu dünyaya ne için gönderildik? Bunun peşine düşmemiz lazım. Nereden geldik? Burada ne yapıyoruz? Ölünce o kabre gelince nereye gideceğiz? Bu soruların peşine düşmeden, asıl düşmemiz gereken soruların peşine düşmeden, asıl gelecek olan, bak yüzde yüz gelecek olan ölüm ve ölümden sonraki ahiret alemiyle ilgili sorularımızın peşine düşüp tahkiki, hakiki imana sahip olmaya çalışmadan başımıza gelme ihtimali olmayacak şeyler için tüm vaktimizi, tüm hayatımızı sarf ediyoruz. Bak bu girdiğimiz okulların, işlerin telafisi var ama ölümün telafisi yok. Asıl gelecek için ne yapıyoruz kardeşlerim? Ya bunu bir kendimize soralım. Tabii ki iyi bir okul için çalışacağız. İyi bir iş için çalışacağız. Ama iyi bir işe girerken veya iyi bir okula girerken o arada ölüm bize gelirse ne olacak? Bunu düşünüyor muyuz? Bak bunu düşünmüyoruz işte. Bir sene sonraki sınavı düşünüyoruz ama bir saat sonra, belki bir dakika sonra başımıza gelecek ölümü düşünmüyoruz. İşte ne kadar iyi bir üniversiteye gidersen git, ne kadar iyi bir iş sahibi olursan ol. Dünyalar senin olsun, o kabre tek başına giriyorsun. Sınav, iş, okul seni kurtarmıyor. Onların hepsi bu dünyada kalıyor. Seni kurtarıyor biliyor musun kurtarırsa? Ubudiyetin kurtarıyor. Kulluğun kurtarıyor. Allah'ı tanımak, Allah'ı tanıdıktan sonra onu sevmek, onu sevdikten sonra onun emirlerini yerine getirmek seni kurtarıyor. Kabre bunlar giriyor, onlar girmiyor. Bir de son olarak şunu da okumak istiyorum. Hani dua ediyoruz, olmuyor ya. Söylediğimiz şeyi destekler nitelikte. Bediüzzaman Hazretleri çok güzel bir yere değiniyor. Çok dua ediyoruz. Çok kazanmayı çok istedin. İyi bir işi çok istedin. Olmadı. Bu kötü bir şey değil. Bak şimdi. Duayı kavli ihtiyarın, yani bilinçli yapılan duanın makbuliyeti, kabulü iki cihettedir. Ya aynı matlubu isteği ile makbul olur veyahut daha evlası, daha güzele verilir. Mesela birisi kendine bir erkek evlat ister. Cenab-ı Hak Hazreti Meryem gibi bir kız evladı veriyor. Duası kabul olmadı denilmez. Daha evla bir surette, daha güzel bir surette kabul edildi denilir. Hem bazen kendi dünyasının saadeti, huzuru için dua eder.
Duası ahiret için kabul olunur. Duası reddedilir denilmez. Belki daha enfa bir surette kabul edildi denilir ve hakeza. Madem Cenab-ı Hak hakimdir, biz ondan isteriz, o da bize cevap verir. Fakat hikmetine göre bizimle muamele eder. Hasta tabibin hikmetini, hasta doktorun hikmetini itham etmemeli. Hasta bal ister, tabibi hazık sıtması için sulfata verir. Daha iyi bir ilaç verir. Tabip beni dinlemedi denilmez. Belki ah fizarımı dinledi, işitti, cevap da verdi. Maksudun iyisini yerine getirdi. Falanca üniversite istiyorsun. Bu sene olmadı. Bir dahaki sene belki daha iyi bir üniversite. Veya o da olmadı. Diyelim istediğin şeyler olmadı. Belki senin başına gelecek çok kötü şeylerden Allah seni korudu. Belki de okul duanı kabul etmedi ama çok helal, çok hayırlı bir iş olarak senin ilerleyen yıllarda karşına çıkaracak. Bu dünyada olmadı, ahirette senin o duanın karşılığını ahirette sana misliyle verecek. Bunları bilince insan insan gibi yaşamaya başlıyor. Yoksa stresle, endişeyle nereye kadar? Hem başarısız olma ihtimalin artıyor, hem de başardın diyelim, e, bir sene boşuna stres çektin. Bir sene boşuna endişe ettin. Tevekkül etmek bütün sorunların çözümü. Allah'ım ben yaptım, elimden bu geliyordu ve ben sana güveniyorum, sana bıraktım. Kazanamadım mı? Tamam Allah'ım, demek ki sen hayırlısını böyle nasip ettin. Benim için hayırlısı buymuş. Demek insanı o kadar rahatlatıyor ki insanı insan gibi yaşatıyor. O da imanla oluyor. Okuduğum eserler Risale-i Nur eserleri. Okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Hem iman noktada hem de dünyevi noktada sizi bir yerden alıp en zirveye çıkarmak için oldukça güzel bir sebeptir kendisi. İnşallah bu okuduklarımız, bu konuştuklarımız ilaç hükmüne, merhem hükmüne geçer. Allah'a emanet olun.